Rus devlet yapısının ve buna bağlı olarak kimliğinin oluşumunda Rusya'ya özgü olan nedir? Kimlik bizi birleştiren şeydir. Rusya'nın tarihine bakın. İlk Rusya nasıldı? Ladoga Rusyası. Ladoga Rusyası nedir?
Bu çok az bir şeydi.
Gerçekten çok az bir şeydi. Başkent Ladoga, yanında Karelya Kalesi. Nüfusun yarısından fazlası Karelyalılar, Finugor halklarıydı. Yani Ladoga Rusyası'nın asıl nüfusu Slavlar bile değildi. Çünkü bazen Rus ve Slavların aynı şey olduğu söylenir. Hayır, bunlar farklı ilkelerdir. Değil mi? Yani Ladoga Rusyası kuruldu. Ladoga Rusyası devlet inşasına dair bazı ilkeler geliştirdi. Bu ilkeler Novgorod Rusyası'na, ardından Kiev Rusyası'na yayıldı. Daha sonra bir süreliğine sönümlendikten sonra Moskova Çarlığı şeklinde yeniden canlandı ve bu da Rus İmparatorluğu ve Sovyetler Birliği boyutlarına kadar yayıldı. Yani Kaliningrad'dan Vladivostok'a kadar. Yani temelde atılan bu ilkeler komşuların ilkelerinden daha iyi çıktı. Osmanlı İmparatorluğu'nun, Aksak Timur İmparatorluğu'nun, Alman İmparatorluklarının, Büyük Karl'ın, Polonya-Litvanya İmparatorluğu'nun ve benzerlerinin ilkelerinden. İlkeler daha iyiydi. Yani devlet inşası modeli sonuç açısından daha etkili oldu. Sonuç toprak.
Yani burada asıl önemli olan etnisite değil, asıl önemli olan model. Aynı Finugorlar, onlar aslında etnik olarak Macarların akrabasıdır. İşte böyle. Sadece Macarlar orada, işte oradalar.
Bakın, bu devlet inşası ilkelerine bağlıdır. Rus devlet inşası ilkesi ise başından beri çok uluslu, çok dinli bir yapıya sahip. Rusya hem bir devlet hem de bir medeniyettir. Medeniyetler neyle ayrılır? Onlar kendi inşa ilkeleriyle birbirinden ayrılırlar. Bu savunma ve koruma esasına dayalı devletçilik ilkesidir. Bu ne anlama geliyor? Bu topraklarda İngiltere, Almanya ya da Çin'den farklı olarak bu topraklar tam ortada yer alıyor ve buna bağlı olarak sürekli bir baskı altında kalıyor. Ondan sürekli parçalar koparmak istiyorlar. Bu mantıklı. Sonuçta milletler arası rekabet var. Buna bağlı olarak batıdan, doğudan, belki kuzey hariç hemen hemen her yönden sürekli ve yoğun akınlar oluyordu. İnsanları esir almak, geniş toprakları ele geçirmek, çeşitli ve yıkıcı istilalar sürekli olarak yapılıyordu. Ve buna bağlı olarak burada yaşayan halklar hayatta kalabilmek için benzersiz bir devlet yapısı formülü geliştirdiler. Bu formül neydi? Biz farklıyız. Farklı diller konuşuyoruz. Farklı inançlarımız var. Ama bizi birleştiren şey birlikte yaşamak istememiz. Biz sadece hayatta kalmak istiyoruz ve hayatta kalmak için birlikte olmamız gerekiyor.
Yani bu bir zorunluluk mu?
Hayatta kalmak açısından bu bir zorunluluk. Ve bunun için farklılıklarımızı bir kenara bırakıp tek bir devlet yapısı altında birleşiyoruz. Ve bu devlet yapısı bir sonraki aşamada hayatta kalmayı sağlayacak bir devlet makinesi oluşturur. Ordu, polis, devlet koruması ve benzeri şeyler. Ve ordu tek bir dile ihtiyaç duyar.
Doğru mu?
Evet.
Ve böylece dil şeklinde ikinci bir kimlik katmanı ortaya çıkar. Yani ilk katman savunma ve koruma amaçlıdır. İster istemez hepimiz aynı sığınaktayız. İkinci katman, tek bir dil konuşan bir devlet makinesi oluşturduk. Bu dil Rusça oldu. İşte bu yüzden Rusça bir kabileye ya da tek bir halka ait bir dil değildir. Bu devlet inşası sürecinde ortaya çıkan bir dildir. Yani devlet inşasına özgü birleşik bir dildir. Ve aslında bu ikinci kimliktir. Ve bu kimlik tarihsel olarak Ruslar kavramına da yayılır. Bu 1897 nüfus sayımında çok iyi bir şekilde belirtilmiştir. Herhangi bir izleyici bunu inceleyebilir ve 1897'de yaşayan ve kendi imzasıyla nüfus sayımına katılanlar için Rus kavramının ne anlama geldiğini görebilir. Orada 120 milyon insan vardı. Rus doğuştan Rusça konuşan kişidir. Hepsi bu. Bu tek kriterdir. Evet, kişi aynı zamanda Ortodoks inancına sahip olabilir ama olmak zorunda da değildir. Yani nüfus sayımında bunlar farklı kavramlardır. İnanç kavramı vardır, Rus kelimesiyle ilgili dil kavramı vardır. Bu sıfat olarak dile uygulanır ve ayrıca orada ekonomik koşullar, daha birçok başka şey de vardır. Bu nüfus sayımında 16 madde var. İşte baştan oluşturulan kimlik mekanizması budur ve tüm devlet inşası da buna göre şekillendirildi. Bu mekanizma, altını çiziyorum, diğerlerinden farklıdır. Onun gücü ve zayıflığı nedir? Gücü çok hızlı bir şekilde genişleme imkanı sağlamasında yatıyor. Hem toprak açısından, çünkü herhangi bir toprak parçası bu ortaya çıkan devlet mekanizmasına kolayca uyum sağlayabiliyor, hem de nüfus açısından. Yani buna göre nüfus kimliğin şu şekilde oluşmaması nedeniyle hızla artabiliyor. Örneğin Almanlarda bu Hitler döneminde Reich yasaları şeklinde düzenlenmişti. Burada vurguladığım gibi bunlar o dönemde icat edilmemiş yasalardır. Bunlar Alman inşasının daha önceki tarihsel deneyimini anlatıyor gibi görünmektedir. Orada Alman'ın 7 kuşak Alman olan bir kişi, bir Aryan olduğu yazıyordu. Görüyorsunuz ya, bu kan ilkesi. Bu Rus prensibidir, bu kültür prensibidir.
Dil.
Ve kültürler derken öncelikle dili kastediyoruz.
Kültürün temel, en temel parçası.
Üstelik hukuki açıdan doğum dili. Yani eğer bir çocuk Rusça anne kelimesini söylediyse Rus devlet yapılanmasının ilkelerine göre o çocuk Rus sayılır. Sovyetler Birliği en insancıl devlet yapılanmasının ilkesinin mirasçısıydı. Rekabetçi mücadeleyle birlikte, çünkü bu savunmacı ve koruyucu bir devlet anlayışıydı. Yani Rusya ve Sovyetler Birliği, özellikle Rus İmparatorluğu politikalarını başka toprakları sömürgeci amaçlarla ele geçirmek için değil, farklı bir şekilde inşa etti. Yani Rus İmparatorluğu'na topraklar katıldığında, ki çok büyük topraklar katıldı, bunlar koloni olarak değil, güçlü bir devletin güvenliği ve güçlü bir rekabet için yapılan genişlemelerdi.
Mesela örneğin Gürcistan, Ermenistan neden ortaya çıktılar? Çünkü Osmanlı İmparatorluğu devlet inşasında farklı ilkelere sahipti. Rus İmparatorluğu'nun ilkeleri insanların yaşamasına, gelişmesine, ülkenin elitine katılmasına olanak tanıyordu. Örneğin Bagration gibi general olabiliyordun prensipte, evet. Sadece gelişim başka bir yöneydi. Ermenistan veya Gürcistan'ın iç gelişimi değil, imparatorluğun tüm elitinin bir parçası olma yönünde bir genişlemeydi. Bu arada Gürcistan katıldığında Rus İmparatorluğundaki soyluların, prenslerin sayısı üçte bir oranında arttı.
Şöyle bir espri var. Orada her üç kişiden biri prensmiş.
Yine de onları tanıdılar ve prenslik statüsü tüm Rusya'ya aitti, sadece Gürcistan'a değil. Ama bu bir inşa etme ilkesiydi, bir mekanizmaydı.